Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir tane bronz Gekko Main nasıl oynar? Şimdi Phantom'ımızı aldık. 4 kill, ilk roundu 5 ve 2 attım. Daha doğrusu 5 ve 2 attık.
Of.
Çok easy'ydi.
Oo,
Ben 2 kill aldım.
Canım yok ya.
Sova'da 2 kill aldı. Cancımız olsaydı iyi olurdu ya.
Oo, mid girdi hepsi. B'ye girdi.
Şaşkın hazır. Şaşkın hedef buldu.
Sağında sağında sağında. Gekko.
Ortada düştü. Pofuduk tarlası.
Bir düşman kaldı.
Bana salsanız oğlum, benim hiç kilim.
Aga yani herkes kill peşinde koşuyor.
3 canım vardı ya.
Beleş atış Olur. Ben varım.
Omen.
Tam bronzdan düşecekken Bu maçı aldık.
Söyle, Sova. Yok bir şey. Sova.
Bir tane kişi geldi.
Sova.
Gin Tonic.
Efendim?
O Vandal senin mi?
Böyle Yoru aldı.
Yok. Olmadı.
3'e 11 falan gitti.
Ya yok bir şey deyip niye gidiyorsun?
Gıcık almıştım ben ondan. Bir tane bronz Gekko Main nasıl oynar?
Vandal senin sandım.
Şok.
Ejder.
Benim.
Çok easy ya.
Şaşkın uçuyor. Şurada biri var.
Hadi hadi hadi.
Ya.
Oha oha çüş çüş.
5 ve 3 atarsınız, hadi alırsınız bu roundu. Emirhan.
40 vurdum ya.
Omen güzel bir kill aldı. Keşke ölmeseydim ya, çok bekledim. 59 Skye, 59 Skye. Omen çok iyi oynuyor. Dazzle'da fırlatmış. 59 Skye alırsınız.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helalsiniz lan. Helalsiniz. 3 v 5. Bütün takımı çağırıyorum.
Oğlum Vandal atar mısın?
Bütün takımı çağırıyorum. Mükemmel bir takım ya. Mükemmel bir İsteyen gelsin.
Oğlum Vandal.
3 kişiyiz.
Ver.
5 kişi gireriz rekabete yarın maç.
İste bir daha.
İsteyen gelsin, herkesi çağırdım gruba.
İste bir daha. Oğlum kimseyi gruba çağırmayın anasını satayım. He Başka, ben de başka bir sandım.
Hı, çağırma çağırma çağırma.
Kanka mis gibi oynarız işte. Gerek yok. Hadi böyle 5 kişi gireriz oyuna. Oynarız.
Turdan sonra çıkacağım zaten.
O zaman kanka bir kişi daha buluruz. Sen çıkma bence, oynarız. Çok.
Oğlum.
Yok ben süreli oynuyorum kardeş. Bir kardeşim.
İyi KD alırsın bu takımla.
Skye 80 aldı. 7.
Birini buldum.
Ya nasıl kör vurdu? Kör vurdu.
Kanka ezbere taramış.
Bir düşman kaldı.
Omen'ı da alın, Omen'ı da.
Çok iyisin. Ben oynayamıyorum ya.
Gruba Omen'ı da alın.
Ben oynayamıyorum şu an.
Omen'ı alın gruba.
Silah var.
Ya ama aslında bu kadar çatışmadan
Ejder Vandal atar
Omen.
halledemez miyim?
mısın? Neon. Ejder Vandal değişti kuş, Kaos Vandal.
Omen gruba gelsene.
Ejder Vandal oynayası var da.
Ben kaçar.
Omen.
Neon.
Ve ben veririm.
Ha, ver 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 ver.
Vandal istesen.
Hepsi olur. Kaos atayım sana.
Sağ ol.
Dolduruyorum.
Ultim var.
Hızlıca M atayım, sonra CM atarım.
Şaşkın hazır. Çok iyi.
Buraya yapmamız yeterli.
Çekilin yolumdan.
Hadi Gekko'dan da bir line up attı söyleyeyim size.
Kanka çıksa. A.
Ben kaçar.
Şu an böyle Valorant videoları gelecek.
Dikkat edelim, karşıma çıkacak.
Spike yerleştirildi.
Şaşkın uçuyor.
Gözlerini kapatalım.
Zorba hazır. Göster gücünü Pofu.
Ya alta
Ayakta kalan son oyun.
Lan adam şansı aldı beni.
bakmadım. Hadi. Sağ tık basma.
Bir düşman kaldı.
İyi deneme.
Evet.
Neon, bunu görmez olaydık.
Hızlı hızlı.
Tamam hadi, alamayacaksın. Kaç.
Dalga mı geçiyorsun?
Ent ya. Güzel oynadın. Reyna, Neon biraz başlayın hadi.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecek.
Gekko sen miydi konsolda?
Ha ne başlaması, ne diyorsun? Oğlum az önce vurdum ya daha. Atsana bana bunu.
Aga az önce vurdun da yani az önce 2'ye 2'ydin.
Atar mısın?
Ejder Vandal değişti kuşu.
Gekko vandal atar mısın?
Ejder Vandal değişti kuşu.
Bana atar mısın? Gel.
Bunları görünce çok komik gidiyor.
Dolduruyorum.
Full mid, full midler.
Birden fazla düşman ortada.
Oğlum herkes.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Sıra sende. Şurada biri var.
Ne görecekler?
Dolduruyorum.
Bu kadar abi.
Bir düşman kaldı.
İşte burada.
Ya ben aldım sandım yani.
Gözümden kimse kaçamaz. Hiç kimse.
Ent. Aldık da ben neyse 7 kill güzel.
Spike ortada.
Odaklanalım. Hani derin nefes almalı falan.
Güzel bir KP alayım. Bu maç bittiğinde videoyu kapatacağım.
Dolduruyorum.
Böyle videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın.
Kör atsana.
Okey. Zaten her zaman kör atıyorum. Şuraya eğim alıyorsunuz, orada atıyorsunuz.
Hadi hadi hadi.
Gekko main olun bence ya. Çok rahat bronzdan çıkarsınız.
Uç bakalım.
Bronzdan çıkılacak bir ajan en azından.
Gel buraya.
Sürekli aynı yere atınca olmuyor.
Göster gücünü ufaklık.
Uy oğlum ben atıyordum.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Lan.
Hazır olun yoksa yetişemezsiniz.
Burada kimin kaosu vardı?
Omen atsana Omen.
Benim. Omen gruba gelsene.
Sola gel. Değişelim.
Bu sefer farklı bir yerden atayım. Hemen şuradan. Şuradan atsam daha mantıklı oluyor. Yani değiştirebilirsiniz.
Abi ben Reyna ile oynayamıyorum ya.
Gene aynı oldu. Yok. Hiç kimse yok.
Buradayım, korkma.
Arkalamam pek iyi bir fikir değil bence. Ya arkalayacağımı biliyordum.
Kestirmeden.
Smith Smith.
Spike A'da düştü.
Arkalayacağımı bildiği için sıkıntı oldu.
Spike A'da.
Bir de böyle rekabet videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Belki bir tane bronz yorum main videosu da gelir. Böyle artık ses size daha iyi iletiliyor. Onun için bir şeyler yaptım. Ve FPS'leri de
Bizim base'den geliyor.
Ben kaçar.
yükselttim. 300 FPS'ler. Fanın sesini kıstım hızlıca.
Ayakta kalan son oyuncu.
Haydi Neon, haydi Neon, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Kafalara dikkat.
Bu sefer pek oynayamadım ama kill salmıyorlar ki.
Son 30 saniye.
<laughs> Kill salsalar
Spike yerleştirildi.
La.
ben bayağı oynayacağım.
Ama nasıl satayım seni? Hiç mi vurmadınız lan? Adama hiç mi vurmadınız?
Evet, hiç vurmadık.
40 vurmuşum ben, 40.
Bıçaklara da hadi hadi hadi.
Ha, Omen atsana.
Omen Ejder Vandal değiş tokuş yapalım mı?
Omun. Omun. Ejder bende atar mısın?
Tamam.
Ejder Vandal kimde? Ver.
Omun iste, Omun iste, Omun iste.
Omen'a kaosunu atsana. Omen'a kaosu atsana.
Omen iste.
Omun gel kal.
Ben aldım ben.
Omun.
Oğlum ben aldım. Ha, ben.
Gardınızı düşürmeyin.
Omen'u bir salın ya. Adam delirdi.
Şaşkın hazır.
Ben kaçar.
Geçti geçti.
Kestirmeden.
Daha hazır değil.
Ya yuh.
Ayakta kalan son oyun.
O popping swim taklidi denedim, olmadı ya.
Atabilirsin.
Anti.
Oğlum bunun şu kolay arkalanır da işte.
Ben bu sefer A oynayacağım. Aga neyse.
Hey! Savaş daha bitmedi.
A oynayacağım bu sefer ya ben.
Omen atar
Kaos iyi, daha iyi. İsteyenler bu cross deneyebilir.
İste.
Bir bakayım cross'un şeyi neymiş.
Omen iste.
Cross gösterilmiyor.
Gekko, Vandal.
Ben ayın kaçında almışım?
İstesene.
Ayın 8'inde 2024'te. 19.56. 19.20. O saat 19.20 dakika 26 saniye 56. Hızlıca. Bunlar büyük ihtimalle gene mid yapacak. Mid yaptıkları için ben arkaladım dediğim anda böyle bir şey olmaz. Neyse. Ya onun ölmesi kötü oldu MVP'miz de.
Gözlerini kapat. Ayakta kalan son oyuncu.
MVP. Reyna biraz başlasam mı diyorum.
Ben Reyna oynayamıyorum ya.
Oğlum niye alıyorsun o zaman Reyna'yı?
Sana sordum al dedin.
Kanka çünkü yani Plat'sa o zaman sen hiçbir yeteneğini kullanma.
Ananı satayım. Kanka sussanıza siz bir. Bir sussanıza kanka. Bir kessenize şu sesinizi.
Kanka ben Skye oynuyorum.
Bir sussanıza.
Ben Skye oynuyorum.
Bu yarının son.
Madem Reyna oynayamıyordun niye aldın?
Bol keseden.
Kanka
Oynayamıyorum de sus Allah Allah.
mısın? Omen
ya oğlum sen de abartma yani. Önceki maçta kaybediyorduk. Evet ama 7-4 yani. Sen de abartma. Her şeyi abartıyorsun. 7-4. Yeniyoruz.
Aa kanka abartmıyorum. Oradaki adamları ben vurabilirdim.
Teçhizat lazım.
Vuramıyorum sizin yüzünden. Ondan sonra oyna diyorsunuz.
Aga 7-4 sakin ol yani.
Oynatmıyorsunuz ki.
Sakin ol kanka, sakin ol. Bu kadar da abartma. 7-4'se bir şey deme.
Sakinim kanka sus diyorum. Sus diyorum susmuyorsunuz. Biz konuşuyoruz sus deyip deyip bağırıyorsunuz bize orada.
İleriyi tarıyorum.
Kanka.
Kim konuşursa anasına sövüyorsunuz.
Av başladı.
Git ya.
Sövünce ama kızıyorsunuz bize.
Boş boş konuşuyor.
Yok öyle bir dünya.
İşte buradasın.
Şok oku.
Otur aşağı.
Aldım.
Bir düşman kaldı.
Hoppa.
Ya vuramadım 80. Tamamdır, güzel. Neptün
Vurdu.
Telefon be.
değişti kuş.
Taraf değiştiriliyor.
Neyse.
Ananı satayım. Telefon kalmış.
Hadi bu daha iyi.
Hadi, vakit daralıyor.
İlk roundda 3 kill aldım. Bu roundda da aynı şeyi istiyorum.
Kalmadı.
Neon. Spike at. Gekko'yum.
Ama
Gel al o zaman.
Alıyorum zaten. Sen niye bu kadar agresifleştin ya?
Ha, gel al dedim. Ne alakası var? Gel al dedim. Agresif diyorsunuz anasını satayım. Gel al ne demek?
Oğlum gene agresifleşiyorsun yani. Her şeyde bir şey bulma.
Bir şey demedim ki. Gel al dedim, agresif diyorsun. Spike aldım, bir de gidiyorum. Bir de mi tutacağım?
Ne yapıyorlarsa aynen devam etsinler.
Gel işte.
Tam da demeye çalıştığım buydu yani.
Hızlı hızlı.
Görüş sağlıyorum.
Sky'da da öyle bir şey var.
Gözlerini kapatalım.
Hızlı hızlı.
Sıra sende.
Kestirmeden.
Yok mis gibi karakter ya.
Çok iyi.
Eko kötü diyenler bir de benim karşıma gelsin.
Baksana sayda giriyorum, gelen yok. Ölüyorum, öyle vuruyor adam.
Çok iyi yani Gekko.
Kankuş kuruyor.
Niye bu kadar kötü diyorlar ki?
Ha öyle mi olmuş kanka?
Öyle kanka.
Spike şaşkın uçuyor. Şurada biri var.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Bunu aldım.
Kile koşuyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kile koştum. Hadi alırsın.
Onu da nasıl vuramadın? Git hadi artık. Mermisi yok.
Koş, açığa kurdum, açığa kurdum.
İmha ediyor. Cidden imha ediyor.
İmha etmiyor. Neyse helal.
Şöyle bakacağım.
Aa, adam biliyormuş.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Şerif atar mısın Omen?
Ve onun için
Gekko Vandal atar mısın?
Omen Şerif.
Bana alabilecek var mı acaba?
Omen Şerif.
Teçhizat lazım.
Dolduruyorum.
Neon Spike.
Şerif Şerif.
Neon Spike. Neon Spike. Neon Spike.
Şerif istesene. Şerif istesene.
Aynısı.
Dur kanka, silah
Aynısı.
Hadi mola bitti.
alıyorum. Dur dur.
Hadi hadi hadi.
Anlıyorum bir kereden.
Aga sen de Omen'a aynı şey diyorsun. Omen'a yaptığının aynısını yapıyorum.
Dolduruyorum.
Omen sence aynı şeyi düşünüyor.
Omen kanka AFK mı değil mi haberim yok. Adam hareket etmiyor. Bak AFK çıktı resmen.
Ne görecekler ki?
Görüş sağlıyorum.
Ha ben AFK değilim. Silah alıyorum. Görmüyor musun?
Hadi hadi hadi. Kestirmeden.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Tamam.
B'de düşman var.
Güzel. Kankuş Spike'ı kuracak. Uza bakalım.
Çok
Zorba hazır.
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Teşekkürler Kankuş.
3 kill.
Tertemiz.
Ben kaçar.
Şimdi kutlama vaktidir.
16'ya 8 gidiyorum. Güzel.
Unutmayın.
Yani güzel.
Mermiler acıtır.
Neon Spike.
Şurası.
Güzel KP almak istiyorum ya. Baksana. 2, 4. Mis gibi.
Omen gelsene bize, niye gidiyorsun tek başına?
Lurkliyor kanka. Çünkü adamlar noob. Ne olabilir?
Dolduruyorum.
Bir de
Derin bir nefes.
çok rahat 4v5 atıyoruz zaten adamlarla.
Şaşkın hazır.
Kim arkalı?
Buradayım. Bir düşman kaldı.
Gel buraya.
Yok oldu. Takım yok oldu bildiğin. Takım yok oldu ya.
Spike'ı kur kankuş.
AFK mı? Bakalım.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Tamamdır. MVP mi hala? Ama Jet hala MVP'liğimi çaldı.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Gekko. Gekko.
Aga ben lurk atacağım ya. Ben de lurk atacağım. Ya niye benim peşimden geliyorsunuz?
Gekko.
Spike atmışım zaten.
Vandal işte.
Bana alabilecek var mı acaba?
Okey.
Dolduruyorum.
İşte kanka.
Bana alabilecek var mı acaba?
İstedim zaten, sen bana bulduğu attın. Ben ne yapayım?
Dolduruyorum.
Özür dilerim.
Sıkıntı yok. Ya alamadım Reyna'yı.
Ortada.
Güzel vurdum Jet'i ama diğerini alamadım. Sıkıntı oldu.
Zeynep yankı.
Haydi 3v4 atarsınız.
Ben kaçar.
Bizim ne oldu? 11'e 8 gidiyor ya.
Bir düşman kaldı.
Ay ay.
Hadi
Ananı satayım.
Hadi bitti. 12-4. Ay ay.
Son sayı.
Nice.
Aldıkları
Omen Vandal atsana Omen.
Gekko, Vanda, tamam.
Bana alabilecek var mı acaba? Teşekkür ettim.
Besliyorum sizi.
Bana alabilecek var mı acaba?
Dolduruyorum.